Arkadaşlar Egea aracımızdayız tekrar. Kontağımız açık. Şimdi aracımıza bağlanacağız. Gizli özellikler nereden açılıyor bunu göstereceğiz. Tabii gizli özellik açmayacağız ama nasıl yapılıyor bunu göstereceğiz. Bu işler için en güzel cihaz vLinker MS cihazımızdır arkadaşlar. Türkiye'de en uygun fiyatlı olarak biz satıyoruz. Bu cihaz mavi soket istemiyor arkadaşlar. Direkt otomatik geçiriyor. Mavi, gri ve sarı soketi istemiyor Fiat araçlarında. Zaten Fiatlar için özel üretimdir. vLinker MS. Multiexcan'da da kullanılmaktadır. Multiexcan zaten kendi de satıyor. Biz AlfaOBD programıyla deneyeceğiz. Göstereceğiz daha doğrusu. Şimdi aracımıza takıyoruz. Aracı taktıktan sonra arkadaşlar Bluetooth eşleşmesi için ilk başta şu küçük düğmesine basıyoruz. Işık hızlı hızlı yanıp yanıp sönüyor. Sonra telefonumuzda Bluetooth'u aratmaya başlıyoruz arkadaşlar. Burada vLinker MS olarak gelecek. Bakın geldi. Direkt üstüne tıkladığım zaman eşle diyeceğiz. Olay bitecek. Herhangi bir kod mod istemiyor. Direkt eşliyor. Sonra AlfaOBD programımızı açıyoruz. AlfaOBD programı şurada 3 dişli simgesine tıklayıp dili Türkçe yapıyoruz her zamanki gibi. Sonra geri geliyoruz ve Bluetooth simgesine tıklıyoruz. Burada vLinker MS var arkadaşlar. vLinker MS'e tıklıyoruz. vLinker MS'e tıkladıktan sonra şurada bağlanıyor kısmı bağlanıldı yazacak şimdi. Bakın MS bağlandı. Buradan aracımızı seçiyoruz. Fiat Egea'lar Alfa OBD Tipo Egea olarak geçer. Tipo Egea 2015 tıklıyoruz. Aracımızın body'sine bağlanacağımız için hani gizli özellik için body'den yapacağız. Buradan body'yi seçiyoruz. Beyni seçip bağlandığınız zaman şurada bağlantı kes, şurada e-bağlı yazdıktan sonra bağlantı kes diyor zaten. Aracımıza bağlandık. Burada kodu unutun arkadaşlar. Sonra araba kaputu simgesi var burada. Kapı simgesine tıklıyoruz. Başlanacak prosedürü seçin. Burada en altta araç konfigürasyon değişikliği. Buradan yapmak istediğiniz değişikliği bulacaksınız. Mesela teybe DRL menü eklemek istiyorsunuz. DRL menü. DRL menüye geliyorsunuz. Buradan değerini enable yapıp başlat dedikten sonra zaten şu anki durum şudur diye size söyleyecek. Sonra eğer disable ise enable yapmak için başlata tıklayacaksınız. Ve gündüz menüsü teypte şuraya eklenecek. Şöyle göstereyim. Bakın ışıklar menüsünde. Evet, gündüz farları. Buradan açma kapama işlemi yapabileceksiniz. Bu Egea'da bir gizli özellik olarak geçiyor arkadaşlar. Bunu buradan yapabilirsiniz ama bunu yaptınız. Bunu yaptıktan sonra araç konfigürasyon değişikliği kısmından yaptıktan sonra proxy hizalama modülü prosedürü bunu başlat diyeceksiniz. Ve arabanın bütün sistemleri tekrar okumasını, bitirmesini bekleyeceksiniz. Tabi bu sırada emniyet kemerleriniz takılı olmayacak. Aracınızda herhangi bir şey olmayacak. Yani emniyet kemerlerini takmayın. Sadece kontağınız açık olsun. Ve bunu yapın. Bitene kadar bekleyin. Zaten hata verirse verir. Burada proxy hizalama yaparken şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar.
Başka cihazlarda zaten ELM 327 yazanlar yapamaz. Onların gücü yetmiyor. Başka cihazlarda da iCar Pro yapar mesela. iCar Pro ile yaparsınız ama şöyle mavi soket ister. iCar Pro cihazla yaparsınız. Bu mavi soketi ister. Takarsınız, devam edersiniz program istediği zaman. Ama vLinker MS hiçbir şekilde istemez. MC Plus da istemez. Bu iki cihazda bu işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, gizli özellik işlemi bu kadar. Bağlantı işlemi bu kadar. Şimdi buradan hazır açmışken şunu da göstereyim. Aracımızın motoruna nasıl bağlanıyoruz? Motor diyoruz. Kontrol ünitesi benim arabam 1.6 olduğu için en baştakini seçiyorum. Eğer sizin arabanız 1.4 ise burada 8 GMK, işte 1.3 ise zaten 1.3 JTD diye yazıyor. Ben 1.6 olduğu için bunu seçiyorum. Bağlan diyorum ve direkt bağlanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bağlandı. Şuradan tüm arızaları oku diyeyim. Bakın arabamda bir arıza varmış. Neymiş? Kontrol ünitesinin donanımı kurtarma demiş. Bunu buradan arızaları temizle diyerek siliyorum. Tekrar okutuyorum. Herhangi bir arızam yok. Evet arkadaşlar, MS kullanımı basit olarak bu şekilde. Detaylar için bize ulaşmanız yeterli.